Ya ben şeye çok sinir oluyorum. Böyle özellikle derece yapmış insanlardan. Arkadaşlar Y K S o kadar da zor bir şey değil. Hani e, az çalışmayla da olur.
Yani
Ben çok zeki olduğum için çok az çalışarak yaptım diyen insanlar cidden bence çok bir şey bilmiyorlar. Tamam, çok zeki olabilirler.
beni gömüyorsun şu an.
Ay ciddi misin?
<laughs> Evet.
<laughs> Ay çok özür dilerim.
Ben de ki, ya birkaç videoda ondan bahsetmişim. Çünkü gerçekten şöyle hani ortalama zekaya sahip bir insan, yani çok zeki olmanıza gerek yok bunun için. Ee, düzgün disiplinli çalışmayla halledebilir vari.
Hı hı. Ama ama sen şey demişsin, düzgün disiplinli çalışmayla.
Çok konuşmuştum.
Şimdi buradan hani ben de buraya geliyordum zaten.
Ha tabii ki de çalışmayarak tabii ki de hani bir şeyin halledilmesini bekleyenler onlara tabii ki de lafım.
Aynen aynen. Yani hı hı. Yani sadece zekada değil, çok da çalışmanız lazım, işte düzenli çalışmanız lazım. Ne bileyim işte hani buna cidden bir eğilmeniz lazım ve cidden bu süreci bir yönetmeniz lazım. O şekilde başarabilirler bence.